Faruk'la birlikte test çözmek. Şimdi şunu, şu soruyu... Ya Faruk. Ama konsantre olamıyorum. Heh, orada otur sen. Güzel güzel. Patini oradan çeker misin? Okuyamıyorum yazıyı. Kaç saattir senin yüzünden. Heh. Ya ben gidiyorum ya. Şimdi testimi çözeyim. Çekmiş olabilir elini. Çekmiş. Ya şimdi ne yapıyorsun Faruk? Senin yüzünden testimi bile çözemiyorum ya. Uf ya Faruk. Beni yine uğraştırıyorsun. Arkadaşlar bu böyle olmayacak herhalde. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Faruk. Yatmazsan. Hani. Hani yatmazsan şey yapacağım ya. Test çözeceğim ya. Bay bay.